Merhabalar, bu video Google Meet konusunda canlı ders oluşturma ve oluşan canlı ders kaydının öğrencilerle paylaşımı üzerinedir. Öncelikle nasıl canlı ders oluşturacağımızı ve bunu öğrencilerle nasıl paylaşacağımızı göstereceğim. Ee, öncelikle meet google nokta com adresine girerseniz sizi e, oturum açmanız için bir ekran bekliyor olacak. Bizim burada toplantıyı başlatmamız gerekiyor. Toplantı başlat dediğimde e, sizin hesaplarınız önünüze gelecek. Lütfen Mersin Edu nokta T R uzantılı olan e, mail adresinizi kullanınız. Bunun birkaç tane avantajı var. Öncelikle Drive'ımız e, sınırsız. Dolayısıyla e, oluşan kaydın yüklenmesi konusunda da çok avantajlı olacaksınız. E, Eğitmen Mersin Edu nokta T R hesabıma giriyorum. Kullanıcı adı parolamı ile giriş yapıyorum. Şu anda sisteme giriş yapacağım. Toplantı hazır. Hemen katıl diyerek hemen katıl diyerek toplantı bilgileri önüme geliyor. Katılma bilgilerini kopyala butonuna tıklıyorum. Şu anda burada kayıtlı olan şu bilgi e, benim için kopyalandı. Dilerseniz şöyle de kopyalayabilirsiniz ya da buraya basabilirsiniz. Şimdi U E Mersin Edu nokta T R adresine gidiyorum ve e, eğitmen olarak sisteme giriyorum. Çünkü oluşan bu linki öğrencilerimle paylaşmam lazım. Güz dönemi örnek dersime tıklıyorum. Düzenlemeyi açıyorum ve bir etkinlik U R L paylaşacağım öğrencilerimle. U R L'ye tıklıyorum. Bir isim vermem gerekiyor. Hafta iki Google Meet canlı ders linki diyebiliriz. Ve U R L'yi buraya yapıştırıyorum ve kaydet göster diyorum. Artık öğrencilerim, artık öğrencilerim şuradaki linke tıklayarak, düzenlemeyi kapat demeyi unutmamamız lazım. Linke tıklayarak benim dersime girebilirler. Artık derse dönüyorum. Şu anda canlı dersteyim. Canlı ders içerisindeyim. Oluşan dersimi şu an e, canlı olarak yaptığım bu dersi kaydetmek için lütfen bu konuyu unutmayalım. Toplantıyı kaydet sekmesine tıklıyorum. Burada yer alan üç noktadan toplantıyı kaydet sekmesine tıklıyorum. Kaydetmek istediğim, isteyip istemediğini soruyor. Kabul et diyorum. Şu anda sol üstte gördüğünüz gibi toplantı kaydediliyor diyecek. Şu anda bu top, evet artık kayıt başladı. Bu toplantıda şu anda bir kişi var. O da benim. Şuradan görebilirsiniz. Bir başka öğrenci toplantıya katılmak istiyor. Kabul ediyorum. Şu anda artık bu toplantıda, yani bu derste iki kişiyiz. Öğrenci ve ben. E, dilerseniz gördüğünüz gibi eklendi. Şimdi ben bu etkinlik için, bu Bu etkinlik için bir dosya paylaşacağım. Öğrencimizle, öğrencilerimizle ders yapacağız. Şimdi, şimdi göster seçeneğinden neyi paylaşacağımızı konuşuyoruz. Örneğin bir ekranın tamamını paylaşacaksanız buna tıklayarak ekran seçmeniz gerekiyor. Benim iki ekranım olduğu için e, ekran seçmem gerekiyor. Dolayısıyla şu anda şu anda ekranlarımdan bir başkasını paylaşıyorum. Şu anda öğrenciler burada yer alan ekranı görüyorlar. Dilerseniz paylaşımı durdurmak isterseniz paylaşmayı durdur ya da ekran göstermeyi durdur seçeneğini kullanabilirsiniz. Ekran göstermeyi durdur diyorum. E, diyelim ki öğrencilerinize bir dosyayı, dosya üzerinden ilerlemek istiyorsunuz. Şimdi göster deyip e, pencere seçeneğine tıklarsanız bilgisayarınızda açık olan bütün pencereleri gösterir. Örneğin ben şuradaki bir dosyayı paylaşacağım. Şu anda öğrencilerimle burayı paylaşıyorum ve e, yazdıklarımı, çizdiklerimi öğrencim buradan görmüş oluyor. Bu da bir diğer yöntem. Paylaşmayı durdur diyerek bunu da sonlandırıyorum. Tekrardan dönecek olursak üçüncüsü ise üçüncüsü ise bu arada öğrencim yazabiliyor. Ben de sohbetler kısmından cevap verebiliyorum. Üçüncü seçeneğimiz ise Chrome sekmesi. Bunu en çok ne için kullanıyoruz? Diyelim ki YouTube'dan bir şey paylaşacak, paylaşacaksınız. Mesela Mersin Üniversitesi YouTube diyelim. Bir şey, tanıtım filmimiz var ve öğrencilerinizle bunu paylaşacaksınız. Dolayısıyla yapmanız gereken şey Chrome sekmesinden şurada Mersin Üniversitesi YouTube dediğinizde artık öğrencilere şurada mavi işaretle de görüyorsunuz. Bu Chrome sayfası öğrencilerimize sesli bir şekilde paylaşılıyor. Paylaşımı durdurmak isterseniz bu şekilde durdurabilirsiniz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz bütün toplantı e, kaydedildi. Toplantıyla ilgili olarak bu kaydı durdurmak isterseniz kaydı durdur seçeneğini kullanabilirsiniz. Şu anda toplantı kaydetmeye son verdi. Artık yapılan çalışmalar kaydedilmiyor. Peki oluşan kayıt nereye gidiyor? Direkt Google Drive'ınıza kaydedilecek ve size e-posta kanalıyla bildirilecek. İkinci videoda bunun üzerinde duracağız. Şu anda kaydı durdur diyorum. Kaydı durdurduktan sonra kayıtsız bir şekilde sohbet etmeye devam edebilirsiniz. Ancak görüşmeyi sonlandır, daha doğrusu görüşmeden çık diyerek siz toplantıdan çıkıp ana ekrana dönerek toplantıyı bitirmiş olursunuz. Bir sonraki videomuzda oluşan kayıt üzerinde duracağız. Bu arada şu detaya da yer vermem gerekiyor. Görüşmeden sizin çıkmanız öğrencilerin de çıktığı anlamına gelmiyor. Onlar görüşme içerisinde birbirleriyle yazışabilir, konuşabilirler. Görüşmeden sadece siz çıkmış oluyorsunuz. Bir sonraki videoda oluşan kaydı üzerinde duracağız.